Hı?
Yeşim hoş geldin.
Hoş buldum.
Kim vardı?
2 ay nasıl geçti?
Zordu. Çoğu zaman çok sıkıldım. Yani gerginliklerden çok sıkıldım.
Ay ben çok mutlu oluyordum.
<chuckles>
Tansiyonum bile alet bozuldu da yeni alet aldım.
<chuckles> Aletle yaşıyorsunuz.
Dakika başı. Tabii 12'ye 7'yi gördüm mü ay bebek tansiyonu diyorum. Boyuna düştü, boyuna düştü, boyuna yani. Ya da çıktı.
Evet.
Evet, inşallah senin de hayallerin gerçek olur.
İnşallah.
Sen de iyi bir yarışmacısın. Elinden geldiğince çalıştın, yarıştın. Tek şanssızlığın kel olmandı.
<chuckles> Şanssızlığım.
<laughs> Kel olmandın, kel olan. <laughs>
Kellik bir, ne diyeyim, <chuckles> bir ayrıcalıktır.
Çok güzel kellik. Sana siyah saç da çok yakışıyordu. Sarı saç da uzun yakıştı.
Evet.
Bu da çok yakışıyor. Tabii ki bu saç çok güzel. Ben senin de olsam uzatmam bile ya da azıcık bir uzatırım. Yine sapsarı platin yaparım böyle. Çok güzel olur böyle gümüş platin sende. Değil mi? Çok güzel olur.
Yapabilsem, uzatabilsem o kadar zaten yapacağım da.
Aman uzar uzar hep böyle bandana bir şeyler tak falan filan. Uzar böyle bir enteresan bir model olur. Sen onu yaparsın. Sen de bende bıraktığım bir... Ay Bahar ne oldu?
Bahar boyan akıyor, kaşın gözün akıyor. Az sonra podyuma çıkacaksın.
Bak seni çirkin görecekler.
Bugün SMS gününüz, onun için sakin ol biraz.
Umurumda değil.
Az kaldı eve gidince ağlarsın.
Sen de biraz içine kapanık zaman zaman öyle gördüm seni. Ama hikayesi olan bir kızsın aslında. Sakin görünümlü, aslında sinirli, zaman zaman öfke kontrolünü elinden böyle kaydıran, o ses tonunu sadece yükselten öyle bir şeyin var. Güzel bir intiban var burada yani. Çünkü hepiniz ayrı ayrı dedim ya bir karakterlersiniz. Yorum yapmayayım bugün.
<chuckles> Tamam.
Hiç yorum yapmayayım.
Bence de.
Sen anlamışsındır ne demek istediğimi.
<chuckles> Anladım. Anladım. Hepinizin demek istediğini anlıyorum ben şu an.
Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani aslında çok şey var da girersem çıkamayacağım.
O girme.
Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten sizden çok şeyler öğrendim. Gerçekten burada herkes kendine daha yakın hissettiği birileri vardır ama hepinizin yeri ayrı ayrı. Benim yakın hissettiğim insan başta ilk izlemeye başladığımda Öykü Serter'di.
Gayet tabii.
Onun yeri bende hala aynı, ayrıdır yani.
Bende de öyledir.
Ay yerim seni, yerim.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim.
O gerçekten çok ayrı bir yerde.
Aa yeter ama.
Ay tamam dur.
Aa yeter.
Kıskanır da ondan.
Kıskandı bitti.
Kıskanır.
Hayır, siz ayrısınız.
Tamam.
Yeter.
Yok, beni kıskanır.
Hayır ben kendimle zorum yok.
Tabii. Daha fazla sevemezsin.
Öykü Serter'i hiç sevmiyorum.
<laughs>
Ona da kızarım.
Öykü Serter'i orta derecede seviyorum.
Ay kız
<laughs>
Aa.
kardeşim de öyle beni arar, böyle yapar sevgili Benan. Ay Öykü bugün. E tamam diyorum. Ay Öykü yani. Aa yeter öykücüler.
Paylaşamaz.
Yeterim be.
Paylaşamaz. Gık diyemedim o yüzden orada şurada <laughs> Yeşim'e. Canım deyip sarılamadım Nurellam.
<laughs> Şöyle kollarımı açaydım.
Yok.
Da canım diyeydim.
Böyle bağrıma basa basa aziz dostum ben sana ne ettim ki, bir türkü var Azerilerin, bayılıyorum ona.
Hı.
Ah canım yani aslında hakkım bu değil ama işte günah dedim, bu kızlara kıymayalım dedi.
Teşekkür ederim. Sizi de çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Yeşim.
Hoş buldum.
Bugüne kadar geldiğin en, en kötü elbiseyi tebrik ediyorum final öncesi giydiğin için.
<laughs> Hayır, hayır, lütfen. Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Umarım akşam galada öyle bir elbise giyersin ki, çünkü tamam bütün hafta size SMS attılar. İnsanların bugün aklında bu elbise kalmasın seninle ilgili. Ve inşallah, inşallah ben de bayramlık ağzımı açmayayım.
Hayır, eminim çok güzel bir elbiseyle kalacağım.
Açmayayım yani.
Yeşim yarın o çantayı bu akşam alma eline sakın.
Bunu mu?
Ay o lacivert mi? Ben onu siyah görüyorum.
Yok yok aynı.
Bluzuyla aynıymış. Tebrikler.
Ne çok yer yandı.
Odun kalmadı.
<laughs> Odun kalmadı.
Kukili Cemal.
Ben sana daha düşük verecektim de hadi Nur çıtayı yükseltti.
<laughs>
Yet.
Size bir şey söylemek istiyorum Hakan Bey. Aslında bu yarışmada beni tanıyarak iyi mi yaptınız, kötü mü yaptınız bilmiyorum ama yani bu saatten sonra sizin hayatınıza kıyıdan da köşeden de olsa girmek için hep peşinizde olacağım.
İnşallah.
Peşindeyim yar.
Burada gerçekten herkesi seviyorum ama kendimi yakın hissettiğim...
İnşallah benim yardımcı olabileceğim, ben de seni beğeniyorum. Burada yardımcı olabileceğim, daha önce Meral'e söyledim onu, birine daha söyledim. Kime? Yağmur'a söyledim. Bahar'a da söyledim galiba. Benim yardımcı olabileceğim bir şey varsa, çünkü bizim Nur'la bir ortak noktamız daha vardır. Ben de çok tek başıma mücadele ettim. Sizler özellikle de tek başına olanlara hep bunu söyledim.
Kendi Hayır, İstanbul'da teksin ya.
Yo, değilim.
Ay tamam.
Ablam var.
Tamam Bahar'cığım, hepimizin ablası var. Sen ama sana iyi bir şey söylenmesini bile duyunamıyor.
O bugün ablaya takmış, bırak.
Canım ne yapayım, ben de 5 aydır annemi görmedim, kız kardeşimi görmedim. Ablanı her gün televizyonda görüyordun en azından.
Ama bu ağlama yani.
Yani sen bence, neyse söylemeyeceğim.
Ay.
Söylemeyeceğim. Bugün tatlı bir Hakan var. Yardımcı olabileceğim ne varsa hepinize seve seve.
Teşekkür ederiz.
Yeşim hoş geldin.
Hoş buldum.
Kızlar aynı benden zaten. Telefonum açık. İstediğin şeyler yardım ederim. Yalnız olmakta ne kadar ne olduğunu ben çok iyi biliyorum çünkü ben de burada yalnızım ama ben aslında gurur duyuyorum buna. Çünkü kendine daha güçlü oldum ve daha yani güçlü kendine, yani kendine bir şey yapmak tek başına başka bir durum oluyor.
Kesinlikle.
O da zaten çok bir bahane değil. Bence de güzel bir şey. Üzerindeki elbise yorum yapmayacağım. Yeşim, sen burada hak ettin olmaya. Öncelikle Nil'e teşekkür edeceğim. Seni ikna etti bu yarışmaya olmak için.
Evet.
Nihal.
Nihal, evet. Ve renk kattın, moda konuştun, karakterin vardı. Yani bir paketsin düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Maalesef bugün bu puan veriyorum ama hak ettin Yeşim.
Olsun. Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ olun.
<laughs> Bugün hak ettin.
Bugün son günümüz. Aslında hafta içi olarak bir de büyük finalimiz var. Artık uzun uzun konuşmalar yapmayacağım. Beni ve tarzımı destekliyorsanız lütfen Yeşim yazıp 6688'e gönderin. Teşekkür ederim.